Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fecebook hesabı kur. Mesela Fecebook hesabınızı kaybettiniz arkadaşlar. Şifresini unuttunuz. Şifresini öğrenme yolunu göstereceğim arkadaşlar. Veya Instagram, başka bir uygulama veya. Arkadaşlar, ilk önce şuradan Google Chrome'a giriyorsunuz. Arkadaşlar, bu arada onu görmek için mesela şifrenizi yazdınız. Şifrenizi yazdıktan sonra şurada bir tane kaydedilsin bir noktası var. Bu kaydet dediğinizde o bir yere gidiyor. Onu bulmak için arkadaşlar hemen şöyle arkadaşlar, şurada 3 nokta var. Bir dakika. Şu 3 noktaya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, en sondan 3. sırada ayarlar var. Ayarları tıkladıktan sonra hemen şurada güvenlik kontrolü var. Güvenlik kontrolüne tıkladıktan sonra şöyle bir sayfa açılıyor. Buna az bir şey, bir dakika, az bir şey üstte getirdiğinizde şifreler diyor. Bir dakika, yanlış tıkladım. İptal. Hem şurada şifreler var. Şifrelere tıkladıktan sonra aşağı doğru indiriyorsunuz. Benim burada Google hesaplarım var. Instagram hesaplarım var. Şöyle Zula hesaplarım var. Arkadaşlar, şuradaki şuna tıkladığınızda şöyle hemen gözüküyor mesela şifresi. Ben de mesela Fecebook hesabımı ben iptal ettim. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen Fecebook hesabıma giriş yapıyor. Buradan kolaylıkla giriş yapabilirsiniz. Like atmayı ve video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.